Arkadaşlar bu videonun konusu sosyal medya linç sosuyla tanışan Vedat Milor. Vedat Milor eşiyle ve yanında kim olduğunu bilmediğim bir hanımefendiyle İstanbul'un en iyi lahmacununu bulmak için yola çıkmış bu videoda. Çünkü hepinizin bildiği gibi Vedat Milor bir gurme ve YouTube'da böyle içerikler çekiyor. Belgesel tadında. Söylemeden geçemeyeceğim, yengemiz de yani Vedat Milor'un eşi de sonradan gurme gibi. Videonun başından sonuna kadar bütün masayı sildi süpürdü kadın. Lahmacunun kenarını yemiyor Vedat abi. Yenge onu da götürüyor.
Acı fazla acı benim için.
Beğenip beğenmediğini sorduklarında da aynen sen ne diyorsan o kıvamında takılıp devam ediyor yemeğine.
Sen nasıl buldun Linda?
Çok güzel.
Neyse, videonun devamında bu sefer farklı bir mekana, Antep Kuzu Lahmacun Kilis Tava Restoranı'na gidiyorlar. Asıl linç mevzusu da burada yaşanıyor. Her şey çok güzel başlıyor. Hatta videonun sonuna kadar her şey çok iyi gidiyor. Videonun sonunda Vedat Milor işletme sahibine lahmacunu ve yediği kilis tavayı çok beğendiğini ama bir daha gelmeyeceğini söylüyor.
Ederim efendim.
Gerçekten yemek müthiş ama bir daha geleceğimi sanmıyorum.
İşletmeci de öyle bir bakıyor ki baş tacısın da niye amına koyayım der gibi. Bunun sebebi de rızası olmadan işletme sahibi ve çalışan kız arkadaşın fotoğraflarını çekmesi. Ve Vedat abi bence yüzde yüz haklı. Videonun altına atılan yorumlardan birinde şöyle bir şey yazıyor bu arada. İşte arkadaki insanların bunun çekimine rızası var mı gibi. Arkadaşlar Vedat Milor Yakup T V gibi gelip elinde telefonla insanların videosunu çeken bir insan değil. Yanında kameramanı var. Yani insanların işletmesine girip fırının önünde lahmacunu çekip çay doldururken videosunu çekiyorsa bunun, bunların izni tabii ki alınmıştır. Bu adam T V ikide programı yapan bir adam. Bu arada... Aman. Bu arada videoyu burada kısa bölüyorum. Her gün video atıyorum ama sadece on üç izleniyorum. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Sizce bunların izni alınmamış mıdır? Zaten Vedat abinin kızdığı konu da bu. Rıza istense ve benden fotoğraf çekimi isteseniz ben bunu yaparım zaten diyor. Ayrıca burada restoranın Vedat abiyi çekmesi zaten reklam yapmak. Yani bu reklamı nerede yayınlayacaksın kardeşim? Sen Vedat abinin, sen Vedat Milor'un fotoğrafını çekip Show T V'ye reklam mı vereceksin? Adam gelmiş mekanına daha video çekiyor. Zaten bunu kanalında paylaşacağı çok belli değil mi? Sen ekstradan bir çabaya neden giriyorsun yani? Tabii ki de fotoğrafını çekerken yanında karısı var adamın. Tabii ki de rıza istemeniz gerekiyor. Hissettiği şeyleri ve yaşadığı duyguyu da tam düzgün bir şekilde, medeni bir şekilde anlatıyor Vedat Milor burada. Adama ezdiğini söylemişsiniz ama adam Vedat Milor'un sözünü kesiyor. Daha bitirmeden konuya girmeye çalışıyor.
Ne demek abi?
Çünkü benim için hayır, laf hiç de söyle.
Yok estağfurullah. Evet tamam tamam estağfurullah.
Ben siz burada hayır estağfurullah demeyin.
Yok estağfurullah, siz bizim büyüğümüz.
Vedat Milor hala hiçbir şey söylememenizi rica edeceğim. Lütfen beni dinleyin diyor. Arkadaki usta zaten Vedat Milor biraz daha konuşsa el küreğiyle kafasına vuracak gibi bakıyor. Konuştukça medeniyetten daha fazla uzaklaşıyorsunuz cümlesi çok kırıcı bir cümle. Yani işletme sahibi de burada sakinliğini korumuş, helal olsun.
Konuştukça daha fazla bence medeniyetten uzaklaşıyorsunuz.
Burada Vedat Milor'un eleştirilebileceği tek konu, yani bunu video içerisinde değil de video çekildiği esnada bir kesip bunu yapmamaları gerektiğini söyleyebilirdi. Yani bu dediklerini kayda almak zorunda değildi. Ama yine de burada bir terbiyesizlik yapmıyor kendisi. Yani çekim için izin alındıysa karşı taraf da çekim için izin isteyebilir. Yani Vedat Milor izin istemeden burada oturup bir kamera açıp lahmacunları ta fırına kadar videolarını çekip doldurulan çayların bile videosunu çekebiliyorsa, daha doğrusu kameramanı çekebiliyorsa bunun izni tabii ki de Yani. Ama Vedat Milor'un da kültür seviyesini bilerek bir mekana gitmesi gerekir. Yani eminim o mekanda öpüşen tek çift bunlardır yani.
Ya.
Daha önce böyle bir olay yaşanmamıştır hatta. Çok da rahatsız olacak bir durum değil. Zaten nezaketiyle rahatsız olduğu şeyleri söylemiş bir bir. Tekrar gelmeyeceğini de söylemiş. Vedat Milor'un kötü bir niyeti olsa İstanbul'da yediğim en iyi lahmacun ve kilis tava diye bu videoyu paylaşmış zaten. Her şeye rağmen paylaşmış. Hoşça kalın ve biraz daha az acımasız olun bence.